Merhaba arkadaşlar. Bugün klozet tuvaletiniz su kaçırıyorsa size çözümünü çok basit bir şekilde anlatacağım. İki tane tuvalet içinde malzeme var. Biri doldurma grubu, biri boşaltma grubu. Genelde sıkıntı şu, %80 bundan kaynaklı oluyor. Doldurma grubundan kaynaklı oluyor. Bunun bir contası var. Şöyle gördüğünüz gibi. Nalburlarda satılıyor. Çok basit bulabilirsiniz. Eskisini söküp götürmeniz yeterlidir. Bunu değiştirdiğinizde çözülür sorun. İkincisi de bu görmüş olduğunuz doldurma grubu eğer kapatmazsa, yukarıda kalırsa ve su seviyesi buralara gelirse, <clears throat> bunun üstüne çıkarsa buradan tahliyeden boşaltır. Bu seviyeyi bu görmüş olduğunuz, şöyle göstereyim size. Şuralarda kapatması lazım. Kapatması için de şuradan bir ayarı var. Bunu ters diştir. Sıktığınızda bu yukarı doğru gelir. Dolayısıyla su yükselir. Gevşettiğinizde aşağı doğru iner ve su seviyesini dediğim gibi şuralarda ayarlamanız yeterlidir. Yani bunun üstüne çıktığı zaman buradan tahliyeden su aşağı doğru akar ve buradan klozetin içine dökülmüş olur. Ben şimdi size contayı nasıl değiştireceğinizi de göstereceğim. Çok basittir. Hemen gidip bir doldurma grubu boş. Evet arkadaşlar, şu an doldurma grubunu bakın şurada bir klipsi var. Çevirerek çıkıyor bu genelde. Buradan çıkarttınız. Burada conta var. Eski conta. Şimdi bunu çıkartıyorum. Şöyle göstereceğim size. Zaten aşınmış conta. Bunu şu şekilde kanaldan çıkartıyoruz. Basit bir şekilde. Yeni contayı ben almıştım aynısından. Gördüğünüz gibi yeni conta burada. Tekrar kanalına oturtuyorum. Evet. İyice oturacak. Oturttuktan sonra burada serbest dönmesi gerekiyor. Ona da dikkat edin. Evet, şu an gayet iyi bir şekilde oturdu. Şimdi tekrar yerine takıyorum. Bakın çok basit bir şekilde tık kilitlendi. Şu an conta yerine oturdu. Güzel de yakalıyor. Su kaçağını kesmiş olduk. Bununla çözmüş olduk. Bu görmüş olduğunuz conta 25-30 liralık bir conta, zamanla aşınıyor, şişme yapıyor. Bunu değiştirmeniz yeterli.